Lemina ve Torreira aslında Abdülkerim ve Davinson Sanchez'in yükünü üzerinden çok fazla alan, çok hafifleten iki oyuncu. Ve bu anlamda da e, Davinson Sanchez'in yapmış olduğu hatalar bu kademelerdeki e, yardımlaşma sayesinde çok fazla göze batmıyor. Ama bu sorun çıkartabilir mi? Evet, sorun çıkartabilir Galatasaray'a. Bu sebepten ötürü ki baktığınız zaman e, ilk gelen golde de yine Davinson Sanchez'in bir kademe hatası var. Yine sarı kart gördüğü pozisyonda da çok yan yana oynamadan, yani karşısındaki rakibi çok kendine uzak tutan bir futbolcu Davinson Sanchez ve müdahaleleri eğer çok uzakta bırakırsanız, karşınızdaki forvet oyuncusuna çok fazla yakın oynayamazsanız, açık alanda eğer süratli ve dribling yeteneği varsa karşınızdaki futbolcunun size ciddi problemler çıkartabilir ki bugün aslında Göztepe'li oyuncular bunu Davinson Sanchez'e çıkardı. Zaten Okan Hoca'nın da ikinci yarıda Davinson Sanchez değişikliği yapmasındaki temel sebeplerden bir tanesi de buydu.